Oo, gel kardeşim gel, biz de seni bekliyorduk. Hoş geldin bakayım. He, geç otur böyle. Ha, evet otur. Ha, şimdi kardeşim konumuza gelelim. Ee, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kaleciniz Muslera'yı takımımız Zortlakspor'a istiyoruz. Tabi bedava istemiyoruz. Para vereceğiz, üstüne para vereceğiz. Para olarak da üç yüz elli bin euro vereceğiz. Bak üç yüz elli bin euro, of, çok deli para. Üstüne de o şey vereceğiz. Bir tane yeni kaleci vereceğiz size. Yani, yani çocuk aman genç kaleci, tamam mı? Sizin Muslera çok yaşlı, size yaramaz. Siz onu bize verin. Size üç yüz elli bin euro artı Çelik Yılmaz. Dehşet kalecidir ha. Ne dersiniz, kabul mü?
Takas düşünmüyorlarmış Abuzi. dokuz yüz bin euro istiyorlar bir de.
Ne? dokuz yüz bin euro mu? Çok pahalı ya, otuz altı yaşında adam. beş sene sonra dede olacak zaten. dokuz yüz bin euro olmaz. Biraz düşürelim onu, düşürelim. Ee, şey yapalım. Ee, yedi yüz elli bin euro yapalım biz onu. yedi yüz elli bin euro. Ha? yedi yüz elli bin euro ama üstüne adam vermeyiz. yedi yüz elli bin euro nasıl?
Düşünüyor. Hmm, kabul dedi, kabul.
Hah, oh be. Süper bir kalecimiz oldu. Teşekkür ederiz. Keşke yedi yüz bin deseydik ya, belki kabul ederdi.
E deseydin.
Ne bileyim ya, kabul etmez diye. Neyse artık kalecimiz Muslera. Türkiye'nin bir numaralı kalecisi ya.
Tamam, kaleci lazım da. Merhaba sayın seyirciler. Zortlakspor, Fatih Karagümrükspor Süper Lig maçına hoş geldiniz. Zortlak Spor'un sahası Zort Park'ta oynanıyor maç. Mükemmel bir hava var. Zemin müsait top oynamak için. Ve ben spikeriniz Venom Karakelle bu heyecan dolu karşılaşmayı sunacağım. Yanımda Zortlakspor Teknik Direktörü Abuzi Süper var. Hem buradan takımı yönetecek hem de yorumlarıyla bize eşlik edecek. Hoş geldin Abuzi Süper.
Teşekkür ediyorum. Kaleye de Muslera'yı aldık ha.
Evet, güzel bir transfer. Zortlak Spor'un ihtiyacı vardı böyle bir kaleciye. Evet, ilk atak Zortlak Spor'dan. Balogun'da top. Balogun sağ kanattan yardırdı gidiyor. Evet, orta yapacak galiba, yaptı ortasını, ortada Fofana var. Fofana kafayı vurdu. Nasıl vurdu? Fofana ilk tehlikeli atak ama Fofana'nın kafası topa sıyırdı sadece, top yamuk yumuk gitti ya.
Fofana! Ben sana orada mı dur dedim? Sen orta yapacaksın. Balogun vuracak kafayı ya. Ne dersem tersini yapıyorlar.
Bu arada Zortlak Spor'dan bayağı oyuncu sattınız değil mi?
Evet evet istiyorlar, futbolcularımız istiyorlar. Nesini istiyorlarsa, ne verirlerse verdik gitti ya. Yapıştır gitsin. <laughs> Paraya ihtiyacımız var. Kaliteli oyuncular almak için. Bayağı da yüksek fiyatlara sattık ha.
Hmm, peki yerine futbolcu alabiliyor musunuz?
İşte bir Muslera'yı aldık. Ondan sonra Arda Güler'i alacağız. Bak bu maçtan sonra Arda Güler'i alacağız. Kesin alacağız.
Kabul edecek mi peki?
Ona reddedemeyeceği bir teklifte bulunacağız.
Hmm, göreceğiz bakalım. Karagümrük sağdan gelmek istiyordu ama topu kaptı Kara ama taca vurdu. Şimdi Diagne ile taç atışı kullanacak Karagümrükspor. O piti piti yapıyor, kime atsam diyor şimdi. Evet, Diagne taç atışını kullanmak üzere ve kullandı. Koley orta mı yapacak acaba? Koley. Evet, kendi gidiyor. Koley. Kendi gidiyor, gidemedi.
Top demirde şimdi. Balogun. Balogun geriye kadar geliyor. Kaptırdı topu ama. Bertolacci kaptırdım işte. Balogun tekrar aa, faul varmış.
Hadi zortaklarım, hadi zortaklarım. Biraz daha pres, daha çok pres yapın, daha çok. Koşmadan olmaz, koşmadan olmaz. Herkes koşacak. Ver pasını, ver. Güzel ver ama ya. Evet, güzel verdi.
Balogun. Balogun sağdan ortasını yaptı. Nereye, nereye? Uzaklaştırıyor. Evet. Kaptılar Yılmaz. Evet Besnart. Besnart. Bu nasıl bir vuruş Besnart? Kaç tane gol attın oradan ya? Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi hiç tarafsız bir spiker değilim. Zortlakspor tutuyorum çünkü.
Maçtan sonra bir yere ayrılmayın. Beraber Arda Güler'i transfer etmeye gideceğiz arkadaşlar.
Evet, transfer görüşmelerine hep beraber gideceğiz. <laughs>
on dokuz dakika geçti, artık gol lazım bize, gol lazım. Desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şu beğen tuşuna bir basın bakalım ya. FIFA sevenler, PES sevenler, futbol sevenler. Beğenin de beğenin de gol atalım, hadi beğenin de gol atalım. Gelsin beğeniler, gelsin goller.
Evet. Yılmaz taca vurdu. Tıntış, tıntışla taç atışı kullanıyor Tıntış. Borini. Borini. Kaptırıyor Fofana. Top Fofana da verdi, veremedi. Fofana da performans düşüklüğü var.
Evet, son zamanlarda iyice cıvıttı ya. Onu da transfer etmek istedilerdi de satmamıştık. Satsa mıydık, ne yapsaydık?
Balogun da topu güzel bir pas olacaktı ama veremedi. Rakibe çarptı. Bu arada arkadaşlar bir önceki maçta Zortlakspor Fenerbahçe ile yaptı ve Zortlakspor Fenerbahçe bir sıfır yendi arkadaşlar. Çokça gol olsaydı o maçı yayınlayacaktık ama şöyle dört beş tane gol olmadı. Sadece bir tane gol oldu. O yüzden yayınlamadık. Evet gidiyor. Gole gidiyor. Malinowski vurdu ve gol. yirmi sekizinci dakikada geliyor Zortlakspor'un golü. Harika bir pas verdi Balogun, gol atamadı ama harika bir asist yaptı. Malinowski de cezayı kesti arkadaşlar. bir sıfır önde Zortlakspor. Jacek Malinowski'nin golüyle. Hadi bakalım Zortlakspor Süper Lig'de birinci sırada şu an arkadaşlar bu skorla. Evet, böyle biterse maç Zortlakspor birinci sıraya yerleşecek. Balogun gidiyor şimdi de. Balogun vuruyor. Açısı dardı. Kaleci güzel kapattı köşeyi. Balogun'un vuruşu kornere gitti. Yılmaz da köşe atışını kullanacak şimdi. Bu nasıl bir orta ya Yılmaz?
Yılmaz, ben sana öyle mi vur dedim Yılmaz. Şöyle falsolu vuracaksın, falsolu. Yıldırdın beni ya, yıldırdın. Kaç tane maç geçti bir öğrenemedin ya şu köşe vuruşu kullanmayı.
Esat gitsin o zaman.
İsteyen olsa hemen satacağım.
Zortlakspor yine geliyor. Yine Balogun'da top. Pası yerini bulmuyor. Balogun güzel oynuyor ama çok pas hatası yapıyor ya.
Balogun'u keşke alsalar. Balogun benim gözümde balon. Balondan farkı yok Balogun'un. Bazen güzel oynuyor, bazen de balon gibi patlıyor ya. Fazla şişirilmiş.
Sol kanattan Malinowski golün sahibi. Sol kanattan gidiyor. Yarış atı gibi gidiyor ha. Orta mı yapacak acaba? Orta yapsa, orta yaptı, gelmiyor.
Evet Yılmaz. Yılmaz vurdu golünü. Aman şutunu vurdu kaleci. Kaleci de pantermiş ha.
Evet kaleci bayağı gol kurtardı. Yine Yılmaz, hadi bakalım bu sefer dediğim gibi vur şöyle falsolu. Ha işte böyle ya. Bunu yapacaksın Yılmaz'cığım.
Besnart'ı top. Ve kaptırdı Besnart. Ha kaptılar ama güzel. Yine kaptırdılar. Borini. Borini de kaptırdı. Balogun. Balogun orada pas mı atılır Balogun ya? Yapıştır gitsin kaleci yerine pas atıyorsun yahu.
Rakip dişli çıktı ha. Karagümrükspor dişli çıktı bayağı. elli bin taraftarımız önünde oynuyoruz. İlk yarı bitti bile.
Zort Park tıklım tıklım dolu arkadaşlar. İlk yarıyı bir sıfır önde bitiriyor Zortlakspor. Hemen ikinci yarıya geçelim.
Futbolcular dinlenseydi biraz.
Yok olmaz, hemen geçelim.
Tamam başladık bile.
Zortlakspor ilk yarı attığı golle bir sıfır önde arkadaşlar. Maçta ikinci yarı. Karagümrükspor kendi sahasının sol kanadından atak yapmaya çalışıyor. Evet. Ortaya gönderdi topu. Diagne. Sol kanatta Borini. Borini geri gönderiyor. Tıntiş. Tıntiş. Taç. Bu maçta bir sıfır bitmesin abuzi. Şöyle üç dört tane gol at ya. Koskoca Fener maçını yayınlayamadık. bir sıfır bitti diye.
Atmaya çalışıyoruz. Ya aslında alışamadım ben bu Xbox koluna. Alışmam için birkaç maç daha yapmam lazım.
Kol bozuk diyorsun yani.
Kaleci Muslera nasıl kurtardı be?
Hı, ne var ki onu kurtarmaya? Kundaktaki bebek de kurtarır onu. Orta sahadan geliyor Zortlakspor. Demir'e verdi. Demir. Malinowski. İlk golün sahibi Malinowski. Sol kanattan gidiyor. Malinowski içeri daldı. Ortasını yaptı. Çok süper bir orta. Muz ortaya. Resmen muz ortaya. Muz ortayı değerlendiremedi. Ben bile buradan uçup vuracaktım neredeyse, değerlendiremedi.
İkinci gol geliyor, ikinci gol. Atacaksınız o ikinci golü. Ya bak hepinizi satarım, atın şu ikinci golü. Besnart ama adamdan çarptı. Ay, adamdan döndü. Ne oldu ya?
Ne oldu? Ya ne oldu? Offside galiba.
Herhalde.
Evet. Biraz ki. Bertolucci kaptırdı. Demir. Demir balon. Ba ba balogun. Ya hep böyle pas hatası, hep pas hatası. Sat bu adamı, sat. Abuzi sat bu adamı.
Tamam kardeş satacağım.
Rodriguez. O da kaptırdı. Demir. Demir. Malinowski. Her, hadi be. Of güzel pas. Kaleci nasıl kaleci ya? Sen Muslera'yı boşuna almışsın. Bunu alsaydın ya daha ucuz olurdu.
Yo Muslera'yı da ucuza aldık, yaşlı ya. Hıhıy! yedi yüz elli bin euroya aldık ya.
Balogun o da orta yapıyor. Uzaklaştırıyorlar Besnart. Besnart kaptırdı. Yılmaz. Besnart. Besnart. Ah, uzaklaştırdılar. Atak devam ediyor. Demir. Demir demir gibi vur şut gibi. Ha, yine kaleciden döndü. Kornere gitti.
Kaleci iyi ama her topu kornere tokatlıyor.
Yılmaz'la korner atışını kullanacak. Matematik işlemleri sonucu vurdu topa. Malinowski'ye geliyor mu? Gelmiyor.
Besnart aldı topu. Yılmaz. Yine offside. Daha sen bunlara offside taktiğini bile öğretememişsin.
Offside'dan kaçınmayı öğretemedim. Evet öğretem. Öğrenemiyorlar. Beyinleri, kapasiteleri yetmiyor. Beyin kapasiteleri yetmiyor. İşlemcileri düşük çünkü. Daha zeki futbolcular alacağız. Şu an takımdaki en zeki oyuncu Muslera. Hıhıy.
Kara kara kaptı topu. Kara kara kara. Kara kaptırdık. Yine kaptı. Şimdi top Balogun'daydı. Şimdi kimde? Yine Balogun'da. Evet, Fofana. Sağ kanattan attı pasını, çok süper bir pas. Yılmaz. Yılmaz sağ kanattan gidiyor. Kaleye doğru giriyor. Kaleye ver pasını ver. Gol! Gol! Gol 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 gol! Balogun sonunda patladı. Balogun patladı. Patladı, golünü attı Balogun patladı. Zortlakspor'un patlak futbolcusu Balogun. Balon gibi patladı, attı golünü. Yalnız Yılmaz çok güzel bir koşu yaptı. Fofana da güzel gördü Fofana. Ve Zortlakspor Balogun'un attığı golle iki sıfır önde arkadaşlar.
Aferin aferin işte böyle. Bu şekilde biterse maç hepinize benden çay. Çaylar benden. Hıhıy.
Sadece çay mı ısmarlıyorsun?
Biz fakir kardeş, fakir takımık. Ancak çay ısmarlayabiliyoruz. Ama zenginleşeceğiz yakında. Evet. Parlayan futbolcular satıp satıp para kazanacağız. Hıhıy, zengin olacağız zengin.
Olacaksın da yerine yeni futbolcu almazsan kimle oynayacaksın maçları ya?
Ayarlarız kardeş. Çok süper futbolcular alıyoruz evet. Şu maç bitsin hemen Arda Güler'i alacağız.
Arda Güler de seni bekliyordu. Hemen gelecek sanki.
Ne isterse vereceğiz, takıma katacağız kardeş. Sen kafanı yorma.
Tamam bakalım.
Hadi bakalım biraz daha sıkın dişinizi. Üçüncü golü bekliyoruz sizden. Hadi aslanlarım. Hadi zortlaklarım benim.
Balogun da top. Evet, güzel bir orta olacaktı ama olmadı. Yılmaz'a gelir mi? Güzel. Malinowski vuruyor ama önü kapalı. Ama dur bakalım dur. Evet, alıyor mu? Aldı mı Yılmaz? Verdi pasını, olmadı. Olmadı. Out. Bir son dakika golü gelir mi acaba? üç sıfır olsun bizim olsun. iki sıfır diken de bizim de. üç sıfır olsun ya. Bir gol fazla izleyelim. Kaleci veriyor. Dursun'a. Dursun. Dursun ama durmuyor işte. Durmuyor. Drasevic. Drasevic kaptırdı Balogun. Balogun da, Balogun da kaptırdı. Rodriguez. Vurdu, rastgele vurdu. Öylesine vurdu işte. Fofana. Uf, Balogun'a süper bir pas. Balogun yine kaleci. Yine kaleci. Yine kaleci karşı karşıya pozisyonlarda gol izni vermiyor kaleci. Şimdi top Dursun da. Rodriguez de kendi yarı alandan çıkmakta zorlanıyor Fatih Karagümrükspor. Evet, yine Malinowski aldı topu. Fofana'ya verdi. Fofana üçüncü gol atar mı? Fofana kaleciyle karşı karşıya kalıyor. Kaleci uzaklaştırdı topu. Ve üçüncü gol gelmiyor. Hakem de maçı bitiriyor. Zortlakspor iki sıfır kazandı arkadaşlar. Puan tablosuna bakalım hemen. Zortlakspor on iki puanla lider durumda arkadaşlar. dört maç yaptı ve hepsinde kazanmasını bildi. En yakın rakibi Beşiktaş ve Trabzonspor. Onar puanları var. Hadi Abuzi, şimdi hemen Arda Güler'i transfer etmeye gidiyoruz.
Hadi gel gidelim.
Güzel kardeşim, şimdi bu çocuk için sana şöyle um, altı yüz yirmi olmaz tabii. Yani bunu artıralım altı yüz yirmiye, sen şimdi kalkar gidersin. Bunu biraz yükseltelim.
Tabii yükseltmen lazım. Baksana dört milyon beş buçuk milyon değeri var diyor.
Tamam yani biz de o kadar para veremeyiz canım. Orada her yazana yapacak olsa oho çoktan iflas etmiştik. Biz bu parayı şey yapalım. iki bin beş yüz yapsak mı acaba?
Bence kabul etmez.
üç bin?
Bir denemek lazım.
Geçen teklif ettik kalktı gitti, kızdık kalktı gitti, bir daha öyle olmasın. üç bin diyelim biz buna. Tabii sadece üç bin demeyelim, bir de şey diyelim. E bir de bir, bir tane oyuncu verelim, kötü oyunculardan bir tane kaktıralım ha?
Tamam. Hı, var mı öyle?
Bir sürü var, bir sürü. Dur bakalım hangisini verelim. Noe Besnart. Besnart'ı verelim ya. Bunu verelim. Tamam, bir de satış payında da yüzde on beş verelim. Hadi bakalım. üç milyon dolar euro veriyoruz. Euro dolar değil, bir de Besnart'ı veriyoruz. Satış payından da yüzde on beş.
Yok olmaz diyor. dört milyon iki yüz elli bin euro istiyorum diyor.
Yahu küçücük çocuk için o kadar para istenir mi? Olmaz, dört milyon o kadar para veremeyiz ya.
Ne vereceksin o zaman?
Şey yapalım, birazcık düşürelim yani üç milyonu kabul etmiyor. üç bin beş yüz de kabul etmez. O zaman bir deneyelim ya yine üç milyon beş yüz bir deneyelim.
Dene bakalım dene.
Şunu yüzde on iki, on üç, ha tamam on üç yapalım. Wow, futbolcu vermedik.
Kabul etti. <laughs> Kabul etti. üç buçuk milyon euro.
Kabul etti mi?
Yok etmemiş ya.
Niye etti diyorsun ya?
dört milyon elli bin euro diyor. Ayrıca satıştan da yüzde on bir pay alırım diyor. Alırız diyor daha doğrusu.
Ya tamam al, al hadi al, al, aman al, tamam al paranı ya. Ne kadar para gözsünüz? on beş yaşında çocuğu kakaladılar bize, dört milyon euro verdik ya.
on beş değil on sekiz. Hem zorla mı veriyorlar canım?
Ya sen öyle dediğime bakma. Arda Güler gibi futbolcu mu var kardeş? dört değil on dört milyon euro da veririz ama paramız yok, fakiriz kardeş.
Hadi bakalım Fenerbahçe'yi ikna ettin. Şimdi Arda Güler'i ikna edeceksin bir de.
Tamam hemen Arda Güler gelsin. iki yıllık sözleşme olmaz kardeş. üç yıllık sözleşme isteriz. Hatta on üç yıllık isteriz de şimdi sen kabul etmezsin. üç yıllık ne diyorsun?
Tamam kabul etti. Şey istiyor. on dokuz milyon üç yüz bin euro serbest kalma bedeli istiyor.
Tamam kardeş, o fiyata satabilirsek harika olur. Hemen kabul, hemen kabul.
Tamam. Bunu da kabul ettiler. Şimdi geldi maaşına.
Tamam maaş. Maaş önemli tabii. Şimdi kardeşim bak sen daha küçücük çocuksun. Çok para insanı şımartır. Sen de daha ergensin. Tamam mı? Kötü kötü yerlerde harcama diye sana çok para vermeyeceğiz. Haftalık dört bin üç yüz altmış sekiz euro. Ne dersin? Bir de imza parası verelim sana. İmza parası da elli bin euro olsun. Ne dersin? Ha?
Bakalım. Düşünüyor.
Düşünüyor. Kabul etti. Hı, şaşırdım. Hı.
Kabul etti mi? İyi ya, beş binden fazla alıyordu. Biz daha ucuza kapattık ha.
Evet öyle oldu.
Bir de bunu Real Madrid'e falan satabilirsek uuu harika olur.
Hadi bakalım.
Arda Güler, Zortlak Spor'un zortlak futbolcularından biri oluyor arkadaşlar. Takımın en önemli futbolcusu olacak, eminim buna. Bir dahaki maçta formasını giyecek ve rakiplere kim olduğunu gösterecek. Hadi bakalım, şimdilik hoşça kalın. Bugünkü beğeniler Arda Güler için ve Muslera için gelsin. Haydi hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.